Merhaba arkadaşlar. Ders fizik sınıf 9-10. Konu TYT Fizik Deneme 6. Neler öğreneceğiz? 7 soru ve 7 çözümden bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda TYT ile uyumlu 7 soru ve bunun çözümünden bahsedeceğiz. Önce soruları görelim. Siz çözmeye çalışın. Sonra birlikte çözelim. Birinci sorumuz fizik bilimine giriş ünitesi ile ilgili. İkinci sorumuz madde ve özellikleri ile ilgili bir soru. Üçüncü sorumuz hareket ve kuvvet ünitesi ile ilgili bir soru. Dördüncü konumuz ısı ve sıcaklık ünitesi ile ilgili bir soru. Beşinci sorumuz elektrostatik ünitesi ile ilgili bir soru. Altıncı sorumuz yine elektrik ve elektrostatik ile ilgili bir soru. Yedinci ve son sorumuz da optik ile ilgili bir soru. Şimdi soruları gördük. Beraber çözümlerini yapalım. Birinci sorudan başlayalım. 1. Bilimsel araştırmalarda etik ilkelere uyan bir kişi güvenilir ve tarafsız olur. 2. İntihal yapmaz. 3. Gerçek olmayan veri ve sonuçları ortaya koyar. Yargılardan hangilerini gerçekleştirir? Sevgili arkadaşlar, bilimsel araştırmalarda etik ilkelere uyan bir kişi demek şu demek. Etik demek ahlak demek. Yani bilimsel bir araştırma yapıyorsa ahlaki bazı ilkeler vardır. Bunlara uymak gerekiyor. Birincisi güvenilir ve tarafsız olur. Doğru. 1. Doğru. Güvenilir ve tarafsız olmak zorunda. İkincisine bakalım. İntihal yapmaz diyor. Bu da doğru. İntihal demek başka bir eserden bir parça alıyorsunuz ve bunu siz kaynakçada belirtiyorsunuz. Ben bu parçayı, bu ifadeyi bu eserden aldım diye belirtiyorsunuz. Eğer onu yapmazsanız intihal yapmış olursunuz. Bu da ahlaki bir çalışma değildir. Üçüncüsü gerçek olmayan veri ve sonuçları ortaya koyar. Gerçek olmayan veri ve sonuçları ortaya koyarsa etik ilkeler uymaz. O zaman 3 yanlış olur. Doğru cevabımız 1 ve 2 Denizli. İkinci soruya geçelim.
Madde ve özellikle ilgili bir soru. Farklı cins moleküllerin birbirlerine yapışmasını sağlayan çekim kuvvetine adezyon, aynı cins atomların ya da moleküllerin kendi aralarında çekim kuvvetine aralarındaki çekim kuvvetine kohezyon denir. Aşağıdaki verilen olayların adezyon, kohezyon ile ilişkili olduğunu gösteren eşleşmelerden hangisi yanlıştır? Burada adezyon mu kohezyon mu olduğunu söylüyor. Burada da ilişkili olduğu olayı söylüyor. Hangisi yanlış olduğunu söylüyor. A'ya bakalım. Adezyon demiş. Olaya bakalım. Suyun cama yapışması. Suyun cama yapışması farklı cins moleküller arasındaki çekimdir. Adezyondur. Doğru. B'ye bakalım. Islak saçların birbirini çekmesi. Aynı cins atomların birbirini çekmesi veya moleküllerin birbirini çekmesi demektir. Adezyon değil, kohezyon olacaktı. O zaman ikincisi kohezyon. Yani B şıkkı kohezyon olmalıydı. O zaman yanlış olan B şıkkımızdır. Peki diğerler doğru mu? Kontrol edelim. Sürahiden suyun akması aynı cins atomların çekmesi anlamına gelir. Kohezyon doğru. Yağmur damlaların küresi olması aynı cins atomların çekmesi demek doğru. Bardağın çay tabağına yapışması. Burada farklı cins moleküllerin birbirine çekmesi var. O da adezyon. Bu da doğru. Yanlış olan B şıkkıdır. Üçüncü soruya geçelim. Bir otomobilin ivme zaman grafiği aşağıda verilmektedir. Grafiğe göre otomobilin işte ikinci saniyedeki ivmesi 5 metre bölü saniye karedir. Dördüncü saniyedeki hızı 20 metre bölü saniyedir. Hızı düzgün olarak artmaktadır. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Sevgili arkadaşlar, ivme zaman grafiğinin ilgili hangi bilgilerimiz var? Bir kere 0 ile 4. saniye arasındaki bir zaman diliminden bahsediyor. Sadece grafik onu gösteriyor. Diğer bilgimiz ivmesi 5'miş ve sabitmiş ivmesi. 5 metre bölü saniye kareymiş ivmesi sabit. Diğer bilgimiz 4. saniyeye kadar bir grafiğin durumunu biliyoruz. Ondan sonraki durumu bilmiyoruz. Diğer bir konuda ivme zaman grafiğinin altındaki alan hız değişimini bize verir. Bu bilgileri toparlayarak verilen öncülerin doğru olup olmadığına bakalım. 1. İkinci saniyedeki ivmesi 5 metre bölü saniye karedir. 2 şuraya gelip arkadaşlar, zaten sabit ivmeli olduğu için her saniyede 0 ile 4 arası her saniyede ivmesi 5'tir. Bu doğrudur. Doğru. 2 buraya gelirse karşılığı da yine 5 olur. Her şekilde doğru. İkinci cümleye bakalım. 4. saniyedeki de hızı 20 metre bölü saniyedir. Arkadaşlar 5 çarpı 4 20'dir. Ama bu 20 bize hız değişimini vermektedir. Başlangıçtaki hızın 0 olduğunu bilmiyoruz. Bu nedenle bu ifadenin doğru olduğunu kesinlikle söyleyemeyiz.
Bilinmiyor. Üçüncüsü ise arkadaşlar hızı düzgün olarak artmaktadır. Bu bilgi doğrudur. İvmesi sabit olan bir otomobilin hızı düzgün olarak artmaktadır. Bu da doğru. O zaman cevabımız C şıkkı 1 ile 3 olur. Dördüncü soruya geçelim. Güzel bir soru. Isı ve sıcaklık ile ilgili bir soru. Aşağıdaki görsellerde bazı maddelerin ısınması ya da ısı yayması gösterilmektedir. İşte birinci durumda cezvenin ocağa konulup tabanının ısıtılması. İkinci durumda ocaktaki cezve içinde bulunan sütün ısınması bir döngü gösteriyor. Üçüncü durumda da izci ateşinden yükselen alevden ısı yayılması gösterilmektedir. Görsellerde verilen durumlara ilişkin ısı iletim yolları aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, birincisinde ne var? İletim var. Ocaktan cezvenin tabanına bir ısı iletimi var. Atomların birbirine ısı birine öbürüne aktarması iletimi var. İkincisinde ne var arkadaşlar? Bakın sütün ısınması. Soğuk ısınan sütün yükselmesi, soğuk suyun sütün aşağı gelmesi ve burada bir döngünün oluşması. Buna konveksiyon diyoruz. İki konveksiyon. Üçüncüsü ne? Işıma. Işıma şöyle bir şey. Güneş ışınların bize gelmesi veya irca ateşinden yükselen alevden bize ısının gelmesi ışıma olayıdır. O zaman doğru cevabımız iletim, konveksiyon, ışıma. Yani doğru cevabımız A seçeneği olmaktadır. Beşinci sorumuza gelelim. Günlük yaşamda güzel bir soru. Elektrostatikle ilgili. Elektrik dağıtım şebekelerinden bina girişlerine 4 kablo gelir. Bu bina girişlerinden itibaren her daire girişine bir faz, biri faz, biri nötr ve biri de toprak hattı olmak üzere 3 hat çekilir. Aşağıdaki görsellerde evlerimizde bulunan bir topraklı priz gösterilmektedir. Bir prizimiz var. A, şu yuvarlak A noktası, bu yuvarlak B noktası, şu uçlarda da ki kısımda C noktasını göstermektedir. Görseldeki topraklı prizin A, B, C uçlarına aşağıdakilerden hangisinin bağlanması halinde priz görevini yerine getirebilir? Sevgili arkadaşlar, evlerimizdeki prizi dikkat ettiyseniz bunlar topraklı prizdir genelde. Şu uçlarda C noktalarında metaller vardır. Bu metaller topraklama görevi görür. Yani bu metallerin arkasındaki Kısım toprak bölümüne bağlıdır. O zaman C noktası kesinlikle toprak olacak. A ve B noktasında kontrol kalemini kontrol ettiğimizde birinde kontrol kaleminde ışık olur, birinde olmaz. Yani biri fazdır, biri nötrdür. A fazsa bu nötrdür veya bu nötrse bu fazdır. O zaman C topraklama olmak şartıyla, C toprak olmak şartıyla A ve B'nin biri faz, biri nötr olacak. Hangi seçenek? Nötr faz. Faz, toprak, toprak. E olamaz, D seçeneği olacaktır. Sevgili arkadaşlar, doğru cevabımız D seçeneğidir. Altıncı sorumuza gelelim. Bu da ÖSYM'nin çok sevdiği bir soru tarzı. Potansiyel farkı V olan üretici şekildeki gibi X, Y, Z özdeş akkor lambalar bağlanmıştır. I anahtarı açık konumdadır. Şekildeki I anahtarı kapatılırsa lambaların parlaklıkları nasıl değişir? Sevgili arkadaşlar, parlaklık demek, hemen bilgimizi hatırlayalım. Parlaklık demek güç demektir. P, yani parlaklık güçle ilgili bir durumdur. Bunun da bir formülü V kare bölü R idi. Bizim X, Y, Z lambalarında başlangıçta nasıl bir durum var? X, Y, Z lambalarının hepsinin R'si özdeş oldukça aynı, dirençleri aynı. V'sine bakalım. Bunları üçü paraleldir. O zaman burası açık olduğu için bundan akım geçmez. Burada bir ışık olmaz. Hiçbir ışık olmaz. Ama X ve Z, Y üretici paralel olduğu için uçlarındaki gerilimler V, V'dir. Başlangıçta V, V'dir. Bununki 0. O zaman başlangıçtaki gerilimler parlaklıklar V kare bölü R, V kare bölü R, bu da 0'dır. Peki bunu kapatırsak ne olur? Bu sefer yine aynı olur. Bu X ve Y'deki uçlardaki gerilim değişmez. V, V olur. Çünkü paralel bağlı bunlar. Bunu kapattığımız için buradan da akım geçtiği için bunun ucundaki gerilim de V olur. Üçünün de gerilimi V olur. O zaman parlaklıkları V kare bölü R, V kare bölü R, V kare bölü R olur. İlk duruma göre karşılaştırırsak X ve Y'nin parlaklığı değişmez. Yani güçleri değişmez. Z'nin ise başlangıçta hiç parlaklığı yoktu, sıfırdı. Sonra ne oluyor? V kare bölü R olur. Yani artar. O zaman doğru seçeneğimiz değişmek değişmez artar olacaktır. E seçeneğidir.
Peki son sorumuza gelelim. Teknolojinin gelişmesiyle fiber optik kablolar yardımıyla bilgi ışık hızına yakın hızlarda iletebilmektedir. Bahse geçen durumu ışığın hangi özelliğiyle açıklayabiliriz? Kırılma, yansıma, tam yansıma, girişim, gölge. Sevgili arkadaşlar, bu olayı tam yansıma tanımıyla açıklarız. Tam yansıma. Işık bu kabloların içinde saydam ortamda tam yansıyarak, iç yüzeylere tam yansıma yaparak ilerler ve bilgi de bu şekilde iletilir. Fiber optik kabloların kullanılmasıyla özellikle tıpta endoskopi yapılarak tanı ve tedavi işlemleri gerçekleştirilebilmektedir. Bu olay bize tam yansımayı anlatmaktadır. Yani C seçeneğidir. Bu dersimiz bu kadar. İyi günler arkadaşlar.